Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Süpermarket Simulator serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Hedefimiz bin beş yüz abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, böyle bir düzenleme yaptım. üç tane rafımız var ve bizde olan ürünlerle beraber o rafı da doldurdum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen marketimizi açalım. Yavaş yavaş müşterilerimiz gelsinler. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Ben iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Bugün biraz geç kaldım videoyu hazırlamakta. Ee, umarım saat sekize yetiştirebilirim. Hadi bakalım. Geleceksin mi? Yani geliyor bir tane. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne alıyor abicim? Su alıyor. İki tane su aldı. Tamam. Ee, beş otuz iki. beş nokta otuz iki diyoruz. Sizi uğurluyoruz. Yine bekleriz efendim, yine bekleriz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buralar biraz dağınık. Hani marketin içi biraz dağıldı arkadaşlar. Makarna, peynir ve süt almış. Abicim hoş geldiniz. Ee, dokuz on yedi. dokuz nokta on yedi diyoruz. Ve sizleri uğurluyoruz. Evet efendim, buyurun buyurun buyurun. Var market, var market, buyurun. Almadan geçme, almadan geçme. Evet, şöyle yapıyoruz. Direkt sizi uğurluyoruz. Parası yok. Her türlü ürün bulunur efendim. otuz altı doksan dokuz. Ee, on, yirmi, otuz, beş, altı, elli, yetmiş beş, seksen beş, pardon seksen, seksen beş, doksan, doksan bir, doksan altı, tamam. Ee, okay. Yanlış hesapladık. Tamam, şimdi oldu. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Ve bakalım. Kart ödüyorsunuz. yirmi dört otuz dört. yirmi dört nokta otuz dört sizden alıyoruz ve sizleri uğurluyoruz. altmış yedi yirmi üç. Pardon yetmiş iki. Ufak ufak yazılar görünmüyor ya. Yanlış görüyorum daha doğrusu. altmış yedi yetmiş iki. elli yetmiş. Direkt yetmiş versek iyi, hoştur ya. Güzel ya. Evet. Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. on dört elli altı. on dört nokta elli altı efendim. Hoş geldiniz hanımefendi. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? İyi gördüm sizi ama. Ee, ondan sonra otuz beş sıfır yedi. otuz beş otuz beş diyorum, ikiye basıyorum. otuz beş nokta sıfır yedi seksen yedi nereden çıktı? sıfır yedi. Oo, Hakkı abi gelmiş. Hoş geldin Hakkı abi ya. Bayağıdır görünmüyordu sen burada. Nakit veriyorsun. Yok nakit değil. Kredi kartı veriyorsun abicim. yirmi yedi seksen yedi. Şimdi yirmi yedi nokta seksen yedi. Cabbar abi sen nasılsın? İyi misin? Sağlığın saatin nasıl? İyidir umarım inşallah. Hanım nasıl? Çoluk çocuk nasıl? otuz elli altı. otuz nokta elli altı. Evet. kırk altı sıfır iki. Ee, kırk beş altı sıfır iki veriyoruz. Siz de uğurluyoruz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Vay Cemre Bey hoş geldiniz. üç elli yedi. Ee, üç bir iki üç elli beş yedi. Tamam.
bir doksan üç bir elli yetmiş beş seksen seksen beş doksan üç. Buyurun buyurun, ne bulamadın? Bir şey bulamamış. Akşam saati ya, o yüzden eksiklerimiz olabilir. Oo maşallah maşallah maşallah. Evet, parası da vermiyoruz. Güzel. Bayağı doldu kasalarımız ya. Kasalar doldu, yapacak bir şey yok. on beş dolar vereceğiz, alacağız sizden on beş nokta sıfır sıfır. Heh. Şöyle buyurun. Nakit veriyorsunuz. Güzel. elli vereceğiz size. Sizi uğurluyoruz. Kart veriyorsunuz. kırk kırk dört. kırk nokta kırk dört. Çok yoğunuz, çok yoğunuz. yetmiş beş. elli, yetmiş beş. Hoş geldiniz ablacığım, hoş geldiniz. Para üstü yok. otuz üç. on, yirmi, otuz üç. Tamam. Kart hemen. kırk dokuz sıfır sekiz. kırk dokuz nokta sıfır sekiz. Kart verdi. yirmi dört on sekiz. yirmi dört nokta on sekiz. Hemen. Para üstü yok. Güzel. Kart verdiniz. yirmi dört sıfır yedi. yirmi dört nokta sıfır yedi. <clears throat> Evet. Şöyle. Hoş geldiniz beyefendi. Saatler dokuz. Bunlar son müşteriler. yirmi sekiz. on, yirmi beş, sekiz. Tamam.
Kart verdi. yirmi beş seksen. E, yirmi beş nokta seksen. Tamam. Kart veriyorsunuz. yirmi yedi on yedi. yirmi yedi on yedi. Kart veriyorsunuz. yedi sıfır iki. yedi nokta sıfır iki diyoruz. Hoş geldiniz. Görüşmek üzere, yine bekleriz. Hoş geldiniz ablacığım. Siz ne kadar veriyorsunuz? yirmi sekiz doksan yedi. Para üstü üç. Kart veriyorsunuz ablacığım. Hoş geldiniz bu arada. on beş seksen, on beş elli dokuz. on beş nokta elli dokuz diyoruz. Sizi de uğurluyoruz. yedi seksen sekiz. beş altı yedi elli yetmiş beş seksen seksen beş seksen sekiz diyoruz ve yolluyoruz. Evet. Hoş geldiniz abicim, hoş geldiniz. on altı on. on altı nokta on diyoruz. Sizi de uğurluyoruz. Hayırlı akşamlar diyoruz efendim. Evet. Para üstü yok. Güzel. Ne bulamadın? Koyu kahve bulamadın. Tamam ab-, abicim. Ablacım diyecektim ya. kırk bir yetmiş dört. Ee, yirmi kırk bir. Direkt yetmiş beş vereyim sana. Düz hesap. Evet. Müşterimizi uğurladık arkadaşlar. bin yüz on bir ile başlamıştım ben. Ee, bu şeyleri almadan önce, neydi onun adı? Malzemeleri almadan önce, ürünleri almadan önce bin yüz on bir dolar paramız vardı. bin yüz seksen nokta kırk iki dolar paramız oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.